Merhaba, ben Oğuzkan İlmaz. Giresun Üniversitesi Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Ar-Ge tutkum lise yıllarında başladı ve o zamandan beri hayatımın merkezinde yer alıyor. Lisede insanlık yararına teknoloji yarışmasında depremdeki hasarı hızlıca tespit edebilen bir drone tasarlayıp ekip arkadaşlarımla birlikte finale kaldık. Ve bu süreçte ekip çalışmasının ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Üniversitemin ilk yılında kök hücre üzerine yapılan bir sunum beni derinden etkiledi ve ileride kök hücre üzerine çalışma yapmaya karar verdim. Bu nedenle okulumda bir kök hücre öğrenci topluluğu kurdum. 2 yıl başkanlığını yürüttüğüm bu toplulukta kök hücre temel eğitim sunumları, kariyer günleri ve makale okuma etkinlikleri yaptık. Farklı şehirlerdeki kök hücre toplulukları ile makale okuma etkinliklerimizi birleştirip Türkiye genelinde bir makale okuma kulübü kurduk. Girişimcilik yolculuğum ise kanser kök hücreleri tespiti üzerine geliştirdiğimiz bir proje ile başladı. Bu proje ile TÜBİTAK BİG Genç Girişimciler Yarışması'na başvurduk. Uygulayıcı kuruluş tarafından iş planımızı ve girişimcilik faaliyetleri eğitimini aldıktan sonra iş planımızı geliştirmeye başladık. Ve projemiz TÜBİTAK tarafından desteklenerek mükemmelliyet mührü ve yatırım aldı. Ayrıca ileride iş fikrine dönüştürmek istediğim başka bir projemizi Hollanda'da Tıpta Yapay Zeka Öğrenci Kongresi'nde sunma fırsatı buldum. Ve bu yıl Kyoto'da kendi çalışma alanım olan kök hücreler üzerine bir staj yapma imkanı buldum. 40 gün kadar. Ekim ayında bu staja başlayacağım. Kısa vadede kök hücre araştırmalarına ve çalışmalarına devam ederek bu alanda yenilikçi çözümler üretmek istiyorum. Uzun vadede ise TÜBİTAK ile birlikte kuracağımız biyoteknoloji şirketini geliştirmek ve ileride kendi biyoteknoloji şirketimi de kurmak istiyorum. Bu sayede insan sağlığına katkıda bulunacak projeler geliştirmeye devam etmek istiyorum. Benim için kararlılık, yenilikçilik ve ekip çalışması vazgeçilmez değerler. Araştırma yapmak, yeni şeyler öğrenmek, bilim alanında kendimi sürekli geliştirmekten büyük keyif alıyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi, üniversitede kök hücre üzerine bir sunumu dinlerken bu alanda çalışmak istediğimi derinden hissettim. Ve kök hücre topluluğunu kurarak ekip çalışmasının ve yenilikçiliğin önemini daha da pekiştirdim. GİRVAK Fellow programının bana sağlayacağı en önemli katkı, ağımı genişletmek ve gerçekten girişimciliği öğrenmek. Bu programa kabul edildiğim takdirde bilimsel ve yenilikçi projelerimle programa katkıda bulunmayı ve diğer katılımcılarla bilgi ve deneyimlerimi paylaşmayı istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilim ve teknolojiye olan tutkumla bu programın bana büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum.